Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda Tanzimat Edebiyatı'nın birinci döneminin genel özelliklerine bakacağız ve birinci dönem sanatçılarını tanımaya başlayacağız. Ben Tanzimat Edebiyatı'ndaki sanatçıları ayrı ayrı tek tek ele alıp size sunmaya, karşınıza getirmeye çalışacağım. Çünkü tür olarak Tanzimat dönemini ayırmaya kalktığımızda şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Bu dönemdeki sanatçılar hemen her türde eser vermeye çalışmışlar. Bazıları roman, hikayeye, bazıları şiire, bazıları tiyatroya odaklansa da hemen hepsine böyle genel olarak baktığımızda bir okur kitlesi yaratmak amacıyla her türde eser vermeye çalışmışlar. Bu yüzden Tanzimat dönemini sanatçılar üzerinden takip etmek, sanatçıların kişisel özellikleri ve eserleri üzerinden takip etmek daha mantıklı. Peki bu dönemin genel özelliği nedir? Tanzimat edebiyatı dendiğinde aklımıza daha çok birinci dönemin özellikleri geliyor. Tanzimat ikinci dönem ise Servet-i Fünun edebiyatının hazırlığı olarak düşünülmeli. Bunu baştan söyleyelim. Nedir Tanzimat birinci dönemin en büyük özelliği? Bu dönemdeki sanatçılar sanatı bir araç olarak kullanmışlar. Ne aracı? Halkı eğitme aracı. Sanata eğitici bir rol yüklemişler diyebiliriz. Ve giriş videomuzda da bahsettik aslında 19. yüzyılda Osmanlı'nın durumundan söz etmiştik. Tüm bu toplumsal gelişmelerin edebiyattaki yansımasını biz Tanzimat Edebiyatı genelinde görebiliyoruz. Bu şekilde bir giriş yapabiliriz birinci dönem özelliklerine. Daha detaya inmek gerekirse Türk Edebiyatı her şeyin ilahi yollarla veya dini yollarla açıklandığı Doğu kaynağından Batı kaynağına geçiş yapmıştı. Bunun temel değişimi nedir? Temelde neyi değiştiriyor bu? Akıl ve bilimle artık her şeyi açıklamaya çalışan bir düşünce sistemine geçmeye çalışıyor Osmanlı toplumu. Yani aslında Tanzimat Edebiyatı bir medeniyet değiştirme sancısının edebiyatı. Biz Tanzimat Edebiyatı'ndaki sanatçılarda genellikle bu ikili yapıyı görüyoruz. Yani ne eskiden tam kopabiliyorlar ne de tamamen yenileşebiliyorlar ki şiirde ne demiştik? Eski biçimlerle yeni özler işlenmeye, yeni konular işlenmeye çalışılıyordu. Eleştirel düşünce yavaş yavaş bu dönemde karşımıza çıkmaya başlıyor. Buna bağlı olarak makale ve eleştiri türü edebiyatımıza giriyor. Bunu söyleyebiliriz. Eserlerde daha çok romantik çağ düşünceleri, yani Fransız İhtilali'nin getirdiği o hak, adalet, eşitlik, özgürlük gibi konuların işlendiğini görüyoruz. Bunların halka tanıtılmaya çalışıldığını, görüyoruz. Zaten o dönemde, Tanzimat 1. dönemde bir devlet politikası halinde batılılaşma, görece özgürleşme, değil mi? Bunlardan bahsetmiştik. Bunun da tamamen edebiyatta yansımasını görmemiz mümkün ve daha önce söylediğimiz gibi sanata eğitici bir rol yüklenmiş denebilir. Tanzimat 1. dönemle beraber bizim edebiyatımızda roman, hikaye, makale, eleştiri, tiyatro gibi batılı türler ilk defa görülmeye başlanıyor demiştik. Gazetecilik faaliyetleriyle beraber düz yazıda bir sadeleşme hareketine de girişiliyor aslında. Şinasi'den bahsederken buna tekrar değineceğiz. Halkın anlayabileceği dilde eserler vermek gerektiğini düşünüyor Şinasi. Yani düz yazı dilinin halkın seviyesine indirilmesi gerektiğini düşünüyor. Dilde sadeleşme amaçlanıyor. Ama bu sistemli bir hale getirilmediği için tabii ki başarısız oluyor ve biz Tanzimat 2. dönem ve Servet-i Fünun döneminde çok daha ağırlaşan bir dille karşılaşıyoruz. Tabii bunun sebepleri var. Bunlara da yeri geldiğinde değineceğiz. Peki konusu açılmışken şunu da söyleyelim. Dilde sadeleşme ne zaman başarılı oluyor arkadaşlar? Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin'in öne sürdüğü, başı çektiği aslında bu Genç Kalemler dergisinde başı çektiği bir grup sanatçı bu dilde sadeleşmenin nasıl yapılması gerektiğini bir sisteme oturtuyorlar ve biz işte o zaman dilde sadeleşmede başarılı oluyoruz diyebiliriz. Bu dönemde, Tanzimat döneminde böyle bir düşünce var. Dilde sadeleşme amaçlanıyor ama sistemli bir şekilde bu sadeleşmeye girişilmediği için havada kalıyor, yarım kalıyor diyebiliriz. Ama Şinasi bu yolda çok büyük emek sarf etmiş, sözlük hazırlamaya çalışmış, noktalama işaretlerini daha açık bir dil oluşturmak amacıyla kullanmaya başlamış. Bunu söyleyebiliriz. Az önce de dediğim gibi aslında bu dönemde bir romancı veya bir hikayeci gibi sanatçılar ön plana çıkmamışlar. Belli türlerde uzmanlaşmaya çalışmamışlar. Her türden eser yazmaya çalışmışlar ve bu da aslında okur kitlesi yaratmak amacıyla yapılan bir hareket. Sanat akımlarından söz edersek Tanzimat edebiyatı bizim toplumumuzda yaşanırken, edebiyat dünyamızda yaşanırken Batı'da farklı bir edebiyat akımı etkili. Şimdi toplumu eğitmek, toplumu yönlendirmek amacıyla bir eser yazacaksa sanatçı ona uygun olarak romantizm akımından etkilenmiş olması, yani romantizm bunları yapmakta sanatçıya daha özgür bir ortam tanıyor diyebiliriz. Çünkü romantizmde yazar düşüncelerini açıkça söyleyebiliyor, toplumu yönlendirmek, okuru yönlendirmek için söz söyleyebiliyor eserinde. Yani yazarın kişiliğini biz eserde görebiliyoruz. Bu romantizm akımının bir özelliği. Bu yüzden Tanzimat 1. dönemde genellikle romantizm akımı etkilidir diyoruz. Ama o dönemde Avrupa'ya baktığımızda realizmin ön plana çıktığını görmek mümkün. Tanzimat 2. dönemden itibaren ve Servet-i Fünun'la beraber de bizde realizm ve naturalizmin etkili olmaya başladığını söyleyebiliriz. Şimdi şöyle topluca Tanzimat 1. dönem aydınlarını, sanatçılarını bir görelim.
Bir sonraki videomuzda da bu sanatçılardan tek tek bahsetmeye başlayalım. Kimler var bu dönem eser veren? En önemli şahsiyet tabii ki İbrahim Şinasi. Gazetecilik alanında ve düz yazı dilinin sadeleşmesi yolunda yaptığı yenilikler, yapmaya çalıştığı yenilikler aslında çok önemli ve Tanzimat düşüncesinin yayılmasında çok etkili bir isim. Zaten Namık Kemal Şinasi ile tanıştıktan sonra bambaşka bir hüviyet kazanıyor. Daha öncesi bir divan şairi havasındayken Namık Kemal Şinasi ile beraber, Şinasi ile tanıştıktan sonra tam bir Tanzimat aydını oluyor diyebiliriz. Yani diğer sanatçılar üzerinde çok etkisi olduğunu söylemek mümkün Şinasi'nin. Ziya Paşa, Ahmet Mithat Efendi ve Şemsettin Sami, bunlar da roman ve hikayenin yerleşmesinde, çığırlar oluşturmasında önemli sanatçılarımız. Ahmet Vefik Paşa ve Direktör Ali Bey tiyatro konusunda yaptıklarıyla ön plana çıkacaklar. Ali Suavi gazetecilik alanında yaptığı çalışmalar önemli ve Şair Eşref de Ziya Paşa keza aynı şekilde önemli hiciv şairlerinden olarak karşımıza çıkıyor Tanzimat dönemi sanatçıları arasında. Böyle kısaca birinci dönemi ve özelliklerini özetledik. Bir sonraki videomuzda Şinasi'den başlayarak bu sanatçılarımızı ve ikinci döneme doğru diğer sanatçılarımızı da tek tek tanıyacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum, kolaylıklar diliyorum, sağlık diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.